Derin, büyülü bir ormanda geçen dostluk hikayesine hazır mısınız? Renklerin konuştuğu, duyguların dallara asıldığı bu yerde bir tilki ile bir karganın dostluğu bizi hem güldürecek hem düşündürecek. Ama unutmayın, bu sadece iki arkadaşın hikayesi değil. Aynı zamanda kıskançlığın, anlayışın ve gerçek dostluğun da masalı. Hadi yapraklar arasındaki bu maceraya birlikte kulak verelim. Ormanın derinliklerinde, yaprakların arasından süzülen altın ışıkların dans ettiği bir yerde, dostluğun rengarenk hikayesi başlıyordu. Tilki, turuncu tüyleriyle ormanın en meraklı ve neşeli canlısıydı. Her sabah erkenden uyanır, çiğ damlalarıyla parlayan yaprakların arasında gezinir, gününe karga ile başlardı. Karga ise siyah tüyleri göz kamaştıran, zeki ve gururlu bir kuştu. İkisi birlikte kah gülüşür, kah düşler kurar. Ormanın her köşesine neşe saçar, sessiz dostluklarını paylaşırdı. Fakat bir sabah her şey değişti. Karga gökyüzüne doğru süzüldü ve başka kuşlarla oynamaya başladı. Mavi alakargalar, rengarenk papağanlar, ötüşleriyle ormanı şenlendiren serçeler. Hepsi kargayı çevreledi. Tilki ise aşağıdan onları izledi. Önce anlamadı, sonra hissetti. Kalbinde bir kıpırtı, adını bilmediği bir gölge. Kıskançlık. Artık beni sevmiyor mu diye düşündü tilki. Yeni arkadaşları var artık. Günler geçtikçe tilki içine kapandı. Yalnız yürüdü ormanda. Yapraklar artık o kadar parlak değildi. Çiçekler eskisi gibi gülümsemiyordu sanki. Ama bir gün çalılıklar arasında bir ses duydu. Minik bir tavşan yardım istiyordu. Tilki hemen koştu. Dikenlere dolanmış tavşanı dikkatlice kurtardı. Tam o sırada yukarıdan bir çift göz izliyordu. Karga. Karga tilkinin cesaretini ve yumuşak kalbini bir kez daha gördü. Yanına indi. Sessizce oturdular yan yana. Hiçbir söz gerekmedi. Göz göze geldiler. Gülümsediler. O an anladılar. Gerçek dostluk yarışmaz, kıyaslamaz. Gerçek dostluk paylaşır, büyür ve değişse bile hep kalır. Ertesi sabah ormanın ortasında büyük bir sürpriz vardı. Karga ve tilki tüm arkadaşlarını çağırmıştı. Herkes bir aradaydı. Papağanlar, serçeler, sincaplar, kirpiler. Renkler birbiriyle kaynaştı. Kahkahalar göğe yükseldi. Tilki artık biliyordu. Dostluk bir renkten ibaret değildi. Tüm renklerin uyumuydu. Ve işte böyle. Ormanın kalbinde bir ders saklı kaldı. Bazen kıskanırız, bazen kırılırız. Ama gerçek dostluk yeniden yan yana yürüyebilmektir. Çünkü dostluğun tek bir rengi yoktur. Hepsi birlikte en güzelidir.